Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Eski milli futbolcu Fenerbahçe'nin futbolcusu Serhat Akın'a yaptığı programdan sonra program çıkışı silahlı bir saldırı gerçekleşti. Ayağından vuruldu Serhat Akın. Ee, henüz kim yaptı, neden yaptı bunlar e, belirsizliğini koruyor. Ama her ne olursa olsun e, insan canından daha değerli hiçbir şey yok. Futbol hepimiz için bir tutku, hepimiz için bir eğlence. Ama bunu çok da e, abartmamak lazım. Bunu çok da e, buralara getirmemek lazım. Yani bir insan canından daha değerli hiçbir şey yok. E, yeşil sahaya çıkarsın, kazanırsın, kaybedersin. Bunlar olur. Birileri sizi eleştirebilir. E, ama bu adam daha önce tehdit aldığını da söylüyordu zaten. E, bu adamın böyle bu şekilde vurulması çok üzücü. Ben bir Galatasaray taraftarı olarak, fanatik bir taraftar olarak e, bunları tasvip etmiyorum. Şiddetin her türlüsüne de biz karşıyız. E, tamam bu adam bizim zamanında rakibimizdi ama bir şekilde böyle bu şekilde insanın canına kıymak, canına kastetmek, onu yaralamak, silahlı bir saldırı düzenlemek e, insanlığa da yakışmaz, spora da yakışmaz, kardeşliğe de yakışmaz. Serhat Akın'a geçmiş olsun dileklerimizi gönderiyorum. Biz son dakika videolarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.